Çok sıkılıyorum arkadaşlar. Bu ne abi? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet, eko var. Abi taşındın mı? Evet.
Yankı var.
Yankı var arkadaşlar. Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. <laughs> Evet.
Sikerim seni.
Yeter. Çok sıkılıyorum arkadaşlar. Bu ne abi? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet, eko var. Abi taşındın mı? Evet.
Yankı var.
Yankı var arkadaşlar. Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. <laughs> Evet.
Sikerim seni.
Yeter. Çok sıkılıyorum arkadaşlar. Bu ne abi? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet, eko var. Abi taşındın mı? Evet.
Yankı var.
Yankı var arkadaşlar. Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. <laughs> Evet.
Sikerim seni.
Yeter.